Videoyu aç.
İlk yardımın arkasından gidiyorum.
Dur ben de geliyorum.
Biz de önden çıktık valla.
Bir şey soracağım. Bizim siyah itemlere ne oldu ya?
Ya bugün abim vardı. Abimden şey yaptık hemen.
Ha, o şekilde anladım. Yoksa siyah duruyor yani.
Benim o benim. Ha.
Mavi kapıya gitmiş olabilir adam o tarafa doğru. Çünkü merdivenden indi arkaya doğru gidiyor.
Aa, burada silah görünüyor havada. Duvardan herhalde.
Aa, odada adam, odada biri var bak odada.
Aynen o adam hareket ediyor, hareket ediyor. Bize bakıyor duvardan. Bak silahın ucu görünüyor.
Hayır, ben şu an buktan bakıyorum, ortada, tam ortada.
Hayır.
Ha o da var, doğru, o da var.
Aynen işte.
Bir de o da var.
Silahın ucu görünüyor duvardan.
Öbür odada da biri var. Bir dakika.
Tam birimiz sağ birimiz sol o zaman.
Ben sağa koştum.
Ben de pencereye yakınlaştım yani.
İlk odada bak, solda ilk odada biri var. Solda ilk odada bak.
Tam
Ben sağa geçiyorum.
Solda ilk odada.
Direkt sağa geçiyorum.
Geç sağ, sen geç.
Üçte kimse var mı? Üçte bizden.
bizden var.
Var birini yaralandım. Vur şunu abi. Tamam öldürmüşüm.
Vurdum.
Bir dakika, burada da biri var.
Ayağım kırıldı ya.
Bandajını yap.
Burada da biri.
Yapacağım.
Kafaya sıktım ben bunu. Bekle. Safi çekil çekil Safi vuruldun çekil.
Tamam vurdu. Aha, o da beni vurdu. Tamam vurdum. Arkadaş oldu.
En sondaki odada mı?
Sondaki odada biri var. Soldakini ben vurdum. Sonda da var biri.
En sondaki odada adam var mı onu söyle.
Yok yok.
Evet, en sondaki var. Köşede köşede.
Burada biri vardı öldürdüm. En sondaki odada da
Tamam, beni
Tamam,
var.
arkadaş şey yapın.
Safiye'yi kaldır hemen.
Ha, kaldırmayın.
Tamam.
Tamam, ben geliyorum yardıma.
Kaldırıyorum. Koruyun kapıyı koruyun.
Ben geliyorum yardıma hemen.
Safi sana hemen bandaj yapıyorum kardeşim.
Hepsi öldü mü abi?
Tamam.
Hepsi öldü mü?
Evet en sonda bir adam daha vardı onu da öldürdüm.
Öldü öldü.
Sen öldün mü?
Tamam.
Sana bir şey oldu mu Musa?
Yok bana bir şey olmadı.
Ben arkadaş.
Yok yok ben ayağım kırıldı. Şey morfin bastı.
İlk önce şey yapın bari. Bandaj.
Ben geldim.
Yapıyorum.
Yaklaştım ben.
Kapıyı koruyun sadece.
Kafalarına sıkayım da bir dur.
Sıktım sıktım ben. Hepsi
Ha okey.
Tamam.
aynıydı yalnız ha. Bakın üstünüzde bir şey var mı?
Kapı güvende. Kapı güvende.
Dur Efe'nin de basıyorum.
SKS kullanıyor.
Ya bu küfür
Su var mı adamın üstünde?
daha kendime yapıyor yapmadı. Bekle adamı Efe'ne yapıyorum.
Bandajı yaptın mı adama?
Su var var. Su var. İki tane yüzlük var.
Yaptım bandaj yaptım.
Geliyorum. Nerede sikinde?
Ara odadakinde.
Safi kalkamadın mı?
Yok.
Salın yap şimdi bir de kalkar.
Benim pantolonum ünit oldu.
Hepini bastım da.
Bastım.
Hatta her şeyim ünit oldu.
Elinde gözüküyor hala, basmadım.
Yo, successful dedi.
Bana çelik yelek lazım ya.
Bir tane daha yapıyorum.
Bence direkt şey yap.
Tamam şimdi Salim yapacağım.
Salın yap kalkar.
Bu da ünit.